Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı bereketli haftalar diliyorum hepinize. Cumartesi bir video serisi başlatmıştık arkadaşlar. Topluyoruz. Yani yağhaneye gidiyoruz. Aynı günde yağımızı çıkartıyoruz ve tadıyoruz diye. Dün yetiştiremedik bu çekimi, aslında dün çekim yapacaktık ama dedik hem çiftliğimizde yapalım. Yağhanede yapmadık, yani çiftliğimizde yapalım. Hem böyle aksesuarlarımızı da koyalım. Daha güzel bir çekim olsun diye. Aslında yağımız dün çıktı. Aynı gün dün biz yağımızı tattık. Yani gayet de sağlıklı arkadaşlar. Soğuk sıkım, erken hasat arkadaşlar yağımız. Bir ilki gerçekleştirdik diyebilirim arkadaşlar bu yıl. Yani bunu Türkiye'de yapabilen çok var mı bilmiyorum. Ben çok rastlamadım ama yani aynı gün içinde zeytinini toplayıp yağhaneye götürüp yağını çıkarttırıp aynı gün içinde tüketen çok zor arkadaşlar. Çünkü bu çok önemli bir konu. Yani zeytini aynı gün içinde veya en fazla 2 gün içinde toplayıp çıkarttığımız zaman tabii asit oranı çok düşüyor. Zeytini bekletirsek yağımızın asit oranı ciddi manada artıyor arkadaşlar. Arımız da bak bizimle birlikte. Bu da ne kadar doğal olduğumuzu gösteriyor tabii bizim arkadaşlar. Kırmızı zeytinlerimiz her zaman bahsediyoruz zaten. Kırmızı zeytinimizi artık Türkiye tanıdı. Yağımız arkadaşlar, dün çıkan yağımız bu. Onu şöyle yakından bir alalım. Bak içeride fırında şöminede kızarttığımız ekmeğe bandırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Altın sarısı. Aynı zamanda safranlarımız arkadaşlar. Bizim orta vadedeki projelerimiz arasındaydı zaten. Safranı 1-2 yıldır araştırıyorum ben. Bu sene deneme ekimlerini yaptık geniş bir alanda. Daha orta vadede profesyonel anlamda üretimine başlayacağız inşallah. Çok mutlu etti arkadaşlar. Dün ilk <laughs> yavrumuz dünyaya geldi diyelim. Bugün epeyce açım var. Yani artık bundan sonra artarak devam edecek. Yağmurlar düşmedi. Türkiye genelinde büyük bir sıkıntı bu. Yağmurlar yağmıyor arkadaşlar. Birkaç hafta önce yağmurlar düşseydi şimdi daha fazla daha açım olacaktı. Yağmurlar yağmadığı için biraz geçe kaldı ama sıkıntı yok. Yani Türkiye genelinde var bu sıkıntı. Safranlarımız da harika arkadaşlar. Bizi çok mutlu ediyor. Yani sabah kalktıktan sonra 6'da uyanıyoruz biz arkadaşlar sabah ezanlarıyla birlikte. İlk baktığım safranlarım oluyor burada. Bizi çok mutlu ettiler. Safran konusunda da tabi bundan sonra kendi ürünlerimizden müşterilerimize sunacağız artık. Safran konusunda da iletişime geçebilirsiniz. Onun için bahçede özel bir video çekeceğim.
Safranı araştırın arkadaşlar. Yani safranı araştırın ki bundan sonra sağlıklı nasıl yaşanırmış hem bunu öğrenmiş olursunuz. Hem safranın nimetlerinden Allah'ın bize lütfu bunlar tabii. Bunları araştırmak, doğalı, güzeli araştırmak lazım. Onun için deneme ekimleri yaptık zaten ciddi bir şey alanda. Bundan sonra arttırarak devam edeceğiz. Daha büyük alanlara ekeceğiz inşallah. Bu yılki ilk yuvarlama siparişimizi almıştık arkadaşlar. Hafta sonu onu hazırladık. Bir müşterimize teslim edeceğiz onu. Bir müşterimize teslim edeceğiz. Kırma zeytinler zaten talep çok yoğun arkadaşlar. Bu gördüğünüz ürünlerin hepsi doğal ve organik arkadaşlar. Her videomda bahsediyorum. Zehir ve kimyasal kesinlikle biz kullanmıyoruz. Safran ona keza. Bugün de çok güzel bir hava var çiftliğimizde. Yağı bir kez daha alalım yakından. Yağı bir kez daha alalım. Arkadaşlar sağlık iksiri. Zaten bu çok üretim olmaz. Haftaya da toplarız bu erken hasattan. Bir daha olgun hasata geçeceğiz. Bu erken hasatın oranı da düşük oluyor arkadaşlar. Yani 100 kilo zeytinden almış olduğumuz yağ miktarı erken hasatta çok düşük. Ama bu yağın polifenol değerleri çok yüksek arkadaşlar. Yani bu ilaç. İlaç diye satacağız. Zaten bunun fiyatı da biraz farklı olacak tabii diğer yağlarımıza göre. Bundan isteyen arkadaşlar bize özelden ulaşsın. Instagram sayfamız var. Facebook sayfalarımız var. Oralardan bize ulaşabilirler. Telefonumuz bütün sayfalarımızda mevcut zaten. Bu yağ sağlık iksiri arkadaşlar. Bunu kahvaltılarımızda, salatalarımızda kesinlikle tüketmemiz lazım. Sağlığımıza önem vermemiz lazım arkadaşlar. Sağlıklı bir yaşam sürmemiz lazım. Bunun için doğalı, güzeli, iyi olanı tercih etmek lazım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Saygılar sunuyorum. Görüşmek